Erzincan'dan İstanbul'a giderler. Bu yazın geldiği zaman oradaki çocukların ne olduğu hiç kimse bilmiyor. Dolayısıyla ve tabii Suriye'nin de etkisinden, Suriye'deki göçün de etkisinden şu anda Türkiye'de kızamıkta patlama var. Biz övünüyorduk. Hekimlik yaptığım seneler övünüyorduk ki kızamığı Türkiye'de eradike ettik, artık kızamık görünmüyor diye övünüyorduk. Şu anda patlama oldu. Resmen salgın var.
Ne kadar acı bir durum değil mi? Yani geçmiş dönemlerinizde övündüğünüz bir konu.
Çok acı bir durum. Resmen salgın var. Evet, evet. Yani kampanyalar yapardık o zaman. Kampanyalarla biz kızamığı kaldırmıştık. Su çiçeği. İşte geçen yine basına düştü, izlediniz. Suriye'ye gelen çocuklardan su çiçeği başladı. Ki onu da büyük bir sayıda azaltmıştık çünkü yapmıştık.
Çocuk felci yine aynı durumda.
Polio. Çocuk ve evet polio o da başladı, çocuk felci. Onun da artık tamamen kontrolsüz bir şekilde gidiyor.
Şimdi çocuk felciyle ilgili Suriye'den geliyor diye bilgiler var, siz de biliyorsunuzdur. Bununla ilgili bir aşı kampanyası başlattı hükümet sanıyorum Dünya Sağlık Örgütü ile birlikte.
Evet.
Bu aşılarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Yani insanların kafasında sorular var. Hani ne olduklarını da bilmiyorlar. Bütün çocukları aşılamak istiyorlar.
Şimdi aşılarla ilgili şöyle bir durum var. Aşıyı kalitesi olaraktan ben bir hekim olaraktan kalitesiz aşı getirip yaptılarsa inanmıyorum.
Hı hı.
Ama aşıyı yapmak önemli değil, aşıyı saklamak önemli. Aşıda soğuk zincir dediğimiz bir olay var. Bu soğuk zincirin çok iyi uyulması gerekiyor. Eskiden sağlık ocakları hiç beğenmedikleri sağlık ocaklarında sırf o işten görevli bir sağlık memurumuz vardı. Yalnızca soğuk zinciri takip ederdi. Her gün buzdolabını açardı. Kaç derecede saklanıyor, bunun kontrolünü yapardı ve aşıyı bu şekilde biz takip ederdik. Şu anda soğuk zincir diye bir şey kalmadı çünkü takip eden eleman bırakmadılar. Birinci sorun bu.
Tabii.
İkinci sorun, evet, evet, aynen, aynen, aynen öyle.
Kuş gribi döneminde gelen aşıların hepsi bozulup gitmişti değil mi?
Bu da şu anda en büyük sıkıntı o. Yani yaptığımız aşıların ne kadar güvenli taşındığını bilmiyoruz. Böyle bir sıkıntı var. Artı, yani ben buna tabii inanmak istemiyorum. Ama olabilir. Çünkü aşıların bu şekilde yaygın bir şekilde yapılması, hemen alıp bulup getirmeleri zor olduğu için belli firmaların ilişkiye girmelerinde şüphemiz var.
Hı hı.
Yani kalitesi olaraktan hangi aşı getirdiğinde şüphemiz var. Ama önemli olan o değil. Önemli olan zaten Suriye'deki göçmenler geldiği anda aşılamanın başlaması lazımdı. Ki bunu biz gündeme getirdik.
Hı hı.
Bunu söyledik. Biz söylediğimiz zaman onlar kesinlikle biz kamplarda tutacağız. Orada aşılarını güzelce yapacağız, bakımlarını yapacağız dediler. Kampta kalanı biliyorsunuz. Bugün Ankara'da Dikmen Vadisi'ne gidin. Orada kalan zavallı insanları görürsünüz.
Yani her yerde görebiliyoruz.
Evet, her taraftalar bu çocuklar. Ne iş yaptığını görüyorsunuz. Ayaklarında ayakkabıları olmayan. Onlara da acıyoruz. Onlara da bir şey demiyoruz ama bu şekilde kötü bir durumda yaşıyorlar. Ve bu biz onlara aşı yapacağız, kurtaracağız demenin olmaz bu iş.
Hı hı.
Bu aşı komple yapılması lazım. Biz aşı kampanyası yaptığımız zaman çevremizdeki bütün ülkelerle birlikte aynı anda başlardık. Ki kampanya öyle yapılır. Eğer bir aşıyı eradike etmek istiyorsan çevrende olan ülkeler de dahil olmak üzere temasta bulunduğun, girip çıkan insanların olduğu ülkelerin hepsine yapman lazım. Ama ne yazık ki şu anda ipin ucu kaçtı. Bunda baş edemeyecekler. Keza bir tek polio değil, şu anda tüberküloz patlamak üzere bu ülkede.
Ekonominin bu kadar övündükleri, yoksulluğu yok ettikleri bir dönemde ki en büyük sebep beslenme ve kötü bakımlı, kötü hijyendir. Şu anda tüberkülozda patlama bekleniyor, tifoda patlama bekleniyor. Yani sağlık konusunda tamamen çuvalladılar aslında.
Hı hı. Yani şimdi baktığımız zaman asgari ücret 800 TL, ancak açlık sınırı 1.300 TL olduğu bir ülkede yani çok da normal değil mi bu sağlık koşullarının yeterince sağlanamaması, beslenmenin, et yiyemeyen çocuklar var yani bu besinler, sebze, et vesaire.
Bir dönemde. Kesinlikle yani beslenme. Yani hastaneye gidip de muayene olan ilacını alamayan çok insan biliyoruz.
Hı hı.
Sırf yüzdesinden dolayı gelip eczanede ilaç alamıyor. Bir de şöyle bir sistem var. Yazdırdın, ilacını bir sefer aldın, alamadın, bir sefer daha şey yaptın, yazdırdın.
Hı hı.
Bu para birikiyor. Dolayısıyla alabilmen için kesinlikle o yüzde ödemen gerekiyor. İnsanlar gidiyor, zaten aldığı maaşlar belli. Orada para birikmiş. Hiç alamıyorlar. Geri dönüyorlar.
Hı hı.
Bu farklı bir şey. Tabii sağlıkta en önemli şey, sağlıklı olmak için sen iyi beslenmen gerekiyor. Kafanın rahat olması gibi sağlık. Çünkü ne diyoruz? Bedenen ve ruhen sağlıklı olmak diyoruz ama beslenmeyen insan da bedenen sağlıklı olması mümkün değil. Dolayısıyla şu anda makarna dağıtaraktan insanlara bazı şeylerle beslememiz mümkün değil.
Hı hı.
İşte bu ülkede 60 milyon aslında. 20 milyon da açıklıyorum ama 60 milyon insan bugün yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Rakamlar verdikleri zaman bir tek açlığa göre geliyor.
Evet.
13 milyon diyorlar ama alınan işte milli de gelire baktığınız zaman ne durumda olduğu ortaya çıkıyor aslında. Sağlığa da insanlar kendini kandırmak için sürekli hastaneye gidiyorlar. O hekime gidiyorlar, bir şifa bulamıyorlar, diğer hekime gidiyorlar. Veya akşam acile koşuyorlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Biraz önce söyledim. 90 milyon kişi acile başvuruyor bir senede. Bu korkunç bir rakam. Ha gündüz de bu hasta polikliniğe gitmiş oluyor. O şekilde bir rotasyon var. Demek ki insanlar iyileşemiyor.
İyileşemiyor. Gerekli yani tanı konulamıyor ve böyle oluyor. Bunun sebebi de tabii ki dediğiniz gibi sizin bültenin başından beri anlattığınız gibi doktorların performansa dayalı bir sistem içerisinde çalıştıklarından ötürü.
Şimdi hekimler şu anda kendini köle gibi duruyorlar. %94'ü mutsuz.
Tabii şimdi bununla ilgili birçok şikayet de geliyor, değil mi? Mesela doktora gidiyoruz, biz suratımıza bakmadı vesaire. İşte kapıda danışma hiçbir şey söylemiyor bize. Bununla da ilgili çok şikayet var. Doktorların biraz şey olduğuyla ilgili, yani şimdi <laughs> nasıl diyeyim?
Şimdi evet, biraz asabi oldukları, biraz suratsız oldukları diyelim.
<laughs> Evet, asabi oldukları, <laughs> suratsız oldukları denilir mi bilmiyorum ama.
Ben hastalarını diyelim ama evet şimdi şöyle, yok benim meslektaşlarım ama öyle değil. Şimdi yani sonuçta bizim de bir kafamız var, bizim de bir beynimiz var, bizim de bir kapasitemiz var. Bir gücümüz var dayanmak için. Bakıyorsun dışarıda 150 hasta var. Ben yani hekimleri korumak için söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama sistem bunu getirdi.
Hı hı.
Şimdi hekim diyor ki gelen hastaya bakmak zorundasın. Hastayı çeviremezsin, geri götüremezsin. Özel hastanelere 50 hasta sınırlaması getiriyor. 50'den fazla hasta bakamazsın diyor bir hekim için. Ama devlet hastanelerine ne kadar gelirse hepsine bakacaksın diyor.
Sonuçta gelen hasta dışarıda zaten kuyruk yığılmış, bağırıyorlar, çağırıyorlar, bir önce girmek istiyorlar. Birbirini itip kakıyorlar.
Hı hı.
İçeri girdikleri zaman dışarıdaki hastanın şeyinden hemen bakıyor. Ha diyor ki mesela nasıl anlatıyor? Gittim yüzüme baktı, neyin var dedi, gönderdi. Başka çaresi olmuyor ki. Bize öğrenciyken derdiler ki hasta geldiği zaman hastaya 20 dakika ilgileneceksin. 20 dakika demek ne demek? 1 saat içinde 4 hasta bakacaksın demek. Nasıl bakacaksın? Dışarıda bekleyen 150 hasta var. Ondan dolayı sistem bunu getiriyor.
Mümkün. Evet.
Sistemden dolayı hekimler de ne yapacağını şaşırmışlar.
Hı hı.
Ankara Tabip Odası'nın yaptığı bir çalışmada hekimler mutsuz, sağlık çalışanların hepsi mutsuz.
Evet. Aslında ülkemizde her iş kolunda herkes mutsuz değil mi?
Herkes mutsuz. Herkes mutsuz. Ama hekimlerin mutsuzluğu çok farklı oluyor. Çünkü sonuçta sağlık meselesi.
Tabii yani can hani önemli olan burada.
Can taşıyorsun, canla ilgileniyorsun. Şimdi acilde 200 hasta, 300 hasta bakıldığı oluyor. Gelen hastaların %80'i, %90'ı ÜSYE, Asya dediğimiz grip, bunun gibi enfeksiyonlarla geliyorlar.
Hı hı.
Ve hastada yığılma var. O arada bir kalp krizi hastası geldiği zaman hekim atlayabiliyor. Yani gayet normal. Çünkü sonrasında yakınları gelip hekimi güzel dövüyorlar, şiddet uyguluyorlar.
Sonrasında ise o hastanın yakınları gelip doktoru <laughs> evet, bıçaklamak mı dersiniz artık silahla yaralamak mı, hepsini gördük yani.
Bundan yani olacak her şey oluyor. Yani en son hamile bir hekim arkadaşımızı bile darp ettiler.
Hı hı. Maalesef.
İşte Ersin Arslan'ı öldürdüler. Bunun gibi bir sürü olaylar oluyor. Bunda tek suçlu yine hekim gösteriliyor.
Peki ne olması gerekiyor? Yani nasıl bir adım atılması lazım?
Biz şimdi tam güne karşı değiliz.
Hı hı.
Ben bunu söyleyeyim. Yani biz parti olarak tam güne karşı değiliz. Aile hekimine de karşı değiliz. Ama böyle bir sistem olmaz. Bir kere performans sisteminin kaldırılması gerekiyor. Şimdi Türkiye'de hekim sayısı az deniyor. Doğrudur, azdır ama dağılımda büyük bir yanlışlık var. Çok büyük bir yanlışlık var. Önce bir kere hekimlerin geçim şartlarını arttırmamız gerekiyor. Hekimin hastaya bakmak için fazla performans sağlayıp da para almasını engellememiz lazım. Onun hak ettiği parayı vermemiz lazım. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir hekim emekli olduğu zaman 1400 lira maaş alıyor. Bütün bu çalışmalara rağmen işte atıyorlar. Bu kadar para alıyor. Yanlış. Ortalama şu anda hekimlerin aldığı para 4-4,5. Maaşları 2-200. Çıplak maaşlar. Döner sermayeyle birlikte geçen bu. Bu sistemi kaldırmamız lazım. Hekimlerin bir kere öncelikle maddi olaraktan rahatlatmamız lazım.
Hı hı.
Hastanelere kesinlikle sevk zincirini koymamız lazım. Şimdi getirdiler aile hekimlerine bir gün Gümüşhane'de bir deneme yaptılar. Sevk zinciri koyalım diye. Orada ufak bir mırıldanma oldu, hemen kaldırdılar. Sevk zincirinin kesinlikle gelmesi lazım. Bugün aile hekimi arkadaşlarımız hastalıkların en az %50'sini, daha fazlasını ama teşhis koyup tedavi edebilecek durumdalar. Ama ne yazık ki hiç kimse aile hekimine uğramadan direkt üniversite hastanesine gidebiliyor. İkinci basamağa da atlıyor, direkt üçüncü basamağa gidebiliyor. Bir kere bunun önündeki engelin koyulması lazım. Önce sevk zincirine uyacaksın, sevk zincirine gideceksin.
Hı hı.
Bu getirilmekten sonra mümkün değil çözülmez. Bunlar geldikten sonra zaten bir rahatlama olacak. Aile hekimlerini ya tam istediğin gibi Rahatlataraktan, çevresindeki tüm hastalara bakaraktan bir düzene oturtman lazım ve burada sevk getirmen lazım. Hastanelerde özellikle gereksiz bir sürü işlem yapıyor. Bu işlemin önüne geçmek için işte bu performansı kaldırmanız lazım. Çünkü niye? 10 milyon MR istenir mi bu ülkede? 10 milyon MR istenmiş. Bunun önünü kesmemiz için önce performans sistemini kaldırmamız lazım. Biz performans sistemini kaldırmayı düşünüyoruz. Kesinlikle hekimlerin rahat yaşaması için sevk zinciri getirip ve dağılımı çok güzel yapmamız lazım. Bölgesel olaraktan hekimlerin doğuda çalışan hekimlere daha fazla ücret vermek, batıda çalışanlara ona göre ayarlamak ve hekimlerin özellikle bilimsel çalışmalarına yardımcı olmamız gerekiyor. Konferanstan verirken ayrım yapılmaması gerekiyor. Bu yasada mesela getirilen bir madde var. Hekimlerin yardım kuruluşlarında ve derneklerde çalışmasına ilgili bir madde var. Bu madde ne yazık ki hekimler kendi, örneğin Jinekolojiler Derneği var, işte Kardiyoloji Derneği var. Bunların yaptığı kongrelerde döner sermayeden hiçbir kuruş para verilmiyor ama kendi getirdikleri dernek şeyinden bir sürü para yardımı yapıyorlar. Bütün yollukları döner sermayeden ödüyorlar. Bunların hepsinin düzelmesi lazım. Hekimlere artık siz insan olarak yaşayacak bir şarta geldiniz. Performans sistemi yoktur. Sağlıkta dönüşüm denen bu rezil sistemi kaldırıyoruz. Şehir hastaneleri. Yani düşünebiliyor musun? Sağlığımızı 25 yıl ipotek altına alıyoruz. Bugün Polonya'da, İngiltere'de bu sisteme dönmek için çırpınıyorlar. Biz ama tam tersine orada aldığımız direktifler gereği bu işi yapmak için uğraşıyoruz. Özelleştirmenin peşinde koşuyoruz.
Şimdi sanatçıların da bir yürüyüşü var Ankara'da. Orada bir basın açıklaması yapılıyor. Bir oraya dönelim. Evet, şu anda
Sanatı sanatçısıyla birlikte satılığa çıkaran karanlık AKP zihniyetine hayır demek için buradayız.
başlamış bulunmakta basın açıklaması.
AKP tarafından karartılmaya çalışılan sahnelerimizi sanatımızla aydınlık tutacağımızı buradan ilan ediyoruz. Sanatçılar, sanat öğretmen ve öğrencileri ile sanat emekçileri olarak bu baskılara karşı yaratma seferberliğini başlatıyoruz. Türkiye'yi